Treni kaçırmamak lazım.
Alo.
Dijital dönüşümü QNB Finansbank'la gerçekleşti.
İyiyiz kardeşim. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? İyi vallahi ya. Ya milli takım maçını izledik işte abi. Yani öncesinden de konuştuk ya. Yani beklentileri zaten yüksek tutmayalım demiştik ilk maçtan sonra, İtalya maçından sonra. Ama yani abi yine bir şey yok yani. Yine bir taktik yok. Yine bir sistem yok. Yine bir acemilikler.
Hoş bulduk.
Yani
Bitti mi her şey yolunda mı diye bir uğradım.
şey var, böyle bir nevi yorgunluk var takımın üzerinde ya. Takım gidemiyor ya, koşamıyor yani.
Benim ufaklık
Yani şimdiye kadar yani şeyiz, bütün maçları izledik. Abi bizim milli takımdan daha kötü bir takım yok ya.
O teslimatta.
Yani bizim milli takımdan daha kötü bir takım yok.
Asıl sen
E tamam hani şimdi milli takımdır.
İşte böyle Kenan abi.
Yani şey fazla eleştirmeyelim falan yapmayalım. Ne kulüpçülük yapmayalım. Tamam tamam bunlara karşıyız da abi hani ortada da bir şey yok ya. Yani sonuçta şimdi oynadığımız takım Galler.
Tüm KOBİ'lerimizin
Yani baktığın zaman
değerli hissettirir.
yani futbolcu kalitesi olarak bizden çok fazla bir üstünlükleri veya şeyleri yok. Ama mücadele ediyor adamlar. Hani bir sistemleri var. İşte uzun top şişir abi Gareth Bale. Ama bir de yediğimiz gole bak abi, ilk gole yani. Gol geliyorum diyor ya. Biz evde yani otururken bile golün geleceğini ve nasıl geleceğini görüyoruz yani. Hop ortala abi, araya kaç, vur kafayı. Olmadı hop. Ya yine uzun top abi. Savunma arkasına kaç. Al, olmadı. Hop ortalığa. Uzun top araya kaç, oldu. Yani burada şöyle bir şey var şimdi birader. Yani burada futbolcuları eleştirmek tamam. Futbolcuları eleştirelim. Ya bu nedir formsuz? Beyin olarak yoklar sahada. Ya fizik olarak yoklar sahada. Ya psikolojik olarak hazırlanmamışlar ama abi şimdi ya birazcık şeyden kaynaklanıyor. Yani hoca, yani kenar yönetimi çok formsuz abi. Çok formsuz yani. Yani kenar yönetimi bitik. Abicim ne yaptınız yani bunca gün? Ya bunca gün ne yaptınız abicim yani? Bunca gün ne yaptınız ya? Yani bunca nasıl hazırlandınız? Ya bütün takımları izliyoruz abicim, adamlarda <clears throat> yani bir mücadele var. Bir ne bileyim yani bir yani fizik güç var. Yani işte bakıyoruz, Macaristan maçını izledim. Adamlar 85. dakikaya kadar kora kor mücadele ettiler.
Yani bir nevi Rusya'yı izliyorsun öyle. Ha tamam, büyük takımlar işte İngiltere'dir, şudur budur falan ayrı konu onlar. Ama yani şu anda turnuvanın en kötü takımı Türkiye abi, biziz.
Bu ay herkese 2 dergi, 4 süper
Ha bir de şöyle bir şey var yani maça hazırlanma, bir taktiğimiz yok, bir sistemimiz yok. Sahada ne oynadığımız belli değil. Yani futbolcu seçimleri hatalı, değişiklikler hatalı. Yani şimdi ilk 11'e bakıyorsun. İlk maçtan Yusuf'la Merih'i kestin. Ha diyorsun ki sizden kaynaklandı yani. Sizi değiştireceğim. Galler maçına daha farklı bir şekilde çıkacağım.
Cimri Market'te.
E tamam çıkıyorsun da abi ikinci yarının başında Yusuf'la Merih'i niye alıyorsun yani?
A markette, çay B markette, peynir C markette.
Ya bu Kenan Karaman bir sistem oyuncusu diye bu kadar oynamak zorunda mı abicim milli takımda ya?
Alacağım bunları canım. Alışveriş listenizi market market karşılaştırın.
Yine ilk maçtaki gibi Ozan'la Okay'ı çıkardın ikisini beraber. Kaan'ı öne attın.
Size
E yani ilk maçtan ne farkın var abi? Ya abicim yani şu var bak, ayağında top tutamıyorsun. Yani 3 pas üst üste yapamıyorsun. Ya ben şimdi bak bizim maçtan sonra biz İsviçre maçını izledim, tamam mı? Diğer grup maçını izledim. İtalya-İsviçre maçını. Abi şimdi bizim sahadaki, bizim maçtaki saha yerleşimine bakıyorum ben. Yani futbolcular arasında o kadar çok mesafe var ki. Sanki saha ne bileyim normal abi futbol sahasının iki katı falan geliyor bana.
Hoş bulduk. Bitti mi her şey?
Ya şimdi İsviçre İtalya maçına bakıyorum. Abi adamlar öyle bir sıkıştırıyorlar ki oyunu. Ha tamam dayanamazsın. İtalya'ya dayanamazsın. Ne yaparsın? Yarım saat mücadele edersin. Ayrı konu. Ama adamlar abi öyle bir sıkıştırıyorlar ki oyunu.
O teslimattayım.
Ne bir topu kaptırdığın zaman hemen 3 kişi bitiyor. Veya birbirine o kadar çok yakın ki. Birbirlerinin kademesine o kadar çok yakın yani işte giriyorlar ki.
Yenilenen mobil altyapımızla tüm
Yani boşluk vermiyorlar. Ya sen bizim maçta yani ben şimdi bizim maça bakıyorum abi, Galler sonuçta ha tamam mücadele var. Ama öyle hani oyun teknik anlamda bir oyuncuları yok. Öyle bir hani süperstar dediğimiz Gareth Bale var. O da zaten düşüşte bir adam yani. Ama futbolcular birbirine o kadar çok uzak, o kadar çok yabancı. Yani o kadar çok ne bileyim vurdum duymaz demek istemiyorum yani. Vurdum duymaz. Ha tamam vurdum duymazlık var. Ama hani senin bir ya planın, programın, hani stratejin olmayınca abi futbolcuların tamamı sırıtıyor yani. Bak bir Cengiz, ben hani Cengiz hani aldı gitti, ne bir çalım atmaya çalışıyor, bir orta yapmaya çalışıyor, bir şut çekmeye çalışıyor.
Şimdi Burak Yılmaz kötü oynadın abi diyemezsin. Dersen haksızlık olur, adama kaç top geldi. Ha tamam geriye gelsin bir top alsın vesaire. Ya Kenan Karaman yani bir adam kovalıyor diye hani bu seviyede bir oyuncu mu Allah'ını seversen veya her maç oynamak zorunda mı? Ha, bazı maçlarda tamam abi sistem dersin, oyunu kitleyeceğim dersin, ne bir savunma yapmam gerekiyor dersin. Bunu anlarım. Ama hani her maçta da sen bu maçı alman lazım. En azından berabere bitirmen lazım. Abi ilk maçta ne dedik? Ne taktik var, ne sistem var, ne hücum futbolu var, ne savunma futbolu var. Bu maçta da öyle. Hadi ilk maç İtalya'ydı. Ha tamam şampiyonanın yani 3 favorisinden bir tanesi bence yani izlediğim takımlardan. Fransa çok iyi. Üçüncü de Belçika'yı koy, işte Hollanda'yı koy, işte al artık koyabildiğin yani. Ama Şenol Güneş, bak yani kulüpçülük yapmayalım da şu anda bu takımda 6-7 tane kontenjandan futbolcu var kardeşim. Kimse kusura bakmasın. Ya senin sol bekin sakatlanıyor. Onun yerine aldığın adam sağ bek yani. Ya hiç mi ikinci bir sol bek yok kardeşim Türkiye'de 84 milyonluk ülkede ya? Ya şu takımda Caner tecrübesiyle oynamaz mı abicim ya? Ortalarına kurban olsan yani. Alır orta yapar abi, öldürücü orta yapar. Yani biri çarpar, iki çarpar, üçü olmadı, dördü olur yani. Ya adamların da denediği zaten tek sistem yok mu abi? Şişir abi Gareth Bale öndeki adama. Bir olmadı, iki olmadı, üçüncü oldu. Abi olmaz. Olmaz. Abi Ozan bitik. Hakan bitik. Yani hepsi bitik yani. Şimdi isim isim saymaya gerek yok. Ya bu ne bileyim İrfan Can falan bu takıma ya monte edilmeli yani. Tamam Cengiz dedik ilk maçtan sonra, İtalya maçından sonra bizim en iyi topçumuz Cengiz dedik, monte edilmeli dedik. Ha tamam Cengiz oynuyor. Ama hani bir Cengiz, bir İrfan Can, abi bir sistem olmayınca hepsi kopuk. Yani hepsi yani bir sahada duruş yok yani. Bir duruş yok. Ne yaptığını bilmiyor. Ya bir heyecan var. Bir özgüven gitmiş. Abi şu yediğimiz gollere baksana. İlk gol var. İkinci gol adam kornerden geliyor adam. Ya böyle bir şey var mı abicim ya? Böyle bir golleme şeyi var mı? Abi kimse kusura bakmasın, tamam. Ben Türk milli takımın başına yabancı bir hoca istiyorum abi. Genç, dinamik, ne bir hedefi olan. Ya 3.2 milyon euro para alıyor kardeşim Şenol Güneş ya.
Bu maçın özellikle 25-30 dakikasında yani
Bilmiyorum, sosyal medya yalancısıyım ben yani. Galler orası 330 bin euro alıyor mu? 300 bin euro mu ne alıyormuş yani?
pozisyon atılan defans Yediğimiz gol sonrası
Ya hakkı yok abicim ya. İşte Azerbaycan'da oynuyoruz.
oyun kontrolü
Ya ne bileyim Türk bayraklarımız var abi şeyde, statta, tribünlerde seyircimiz var.
yapmamıza rağmen pozisyonlar bulabilirdik.
Ama yok ya. Abi üzülüyor tabii insan yani ya. Niye üzülmesin ya?
Soğukkanlı, sabırlı, dikkatli
Akşam çök yani.
Böyle kaldı. Oyun
Maç sonu açıklamalarına bakıyorsun. Ne dediği belli değil abi hocanın. Yok işte
hatalarımız
puan almaya geldik de beklemiyorduk da falan da filan da ya.
yakaladı. İlk maçın
Abi nasıl puan alacaksın yani?
bu maçta da özellikle ilk bölümde
Abi artık bak bir sistem olması lazım. Bir oynadığın bir format olması lazım. Bu maçta bir puan mı lazım kardeşim?
değil.
Bir puana göre yani taktik çıkarman lazım ya.
Bu kadar basit hazırlamak
Bir şey çizmen lazım yani.
çok fazla var.
Futbolculara bunu işlemen lazım.
Üzgünüz çünkü
Biz abi hop çıkıyoruz.
turnuvaya
Dan dun dan dun dan dun dan dun. Attığımız top geri geliyor.
Gözleri girdi.
Ya böyle bir şey yok yani.
Yakaladı. Biz kazanmak beraber oynadık.
Böyle bir şey yok. Değil mi? Bu futbolla İsviçre'yi de yenemeyiz.
O yüzden bir şansımız daha olabilir.
Puan almadan, gol atmadan, pozisyona girmeden bu şampiyonayı bitirmiş oluruz abi.
Onlara göre görünüyor. Bizim için de bu işin sorumlusu benim.
Hop sonra yine kendi ligimize yabancı sayısı, limitler, yok şu transferler, şampiyonalar, işte şudur budur, vatan millet Sakarya, uyutulup gideriz abi.
Sorumlusu benim. Bilgi amaçlı özellikle söyleyeceğim şey şudur.
Eyvallah. Neyse görüşürüz, haberleşiriz yine kardeşim. Hadi bay bay.